Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok şık, zarif, inanılmaz kolay iki renkli örgü modeli çalıştım. Siz bu modeli tek renk olarak da ya da birçok renkle modeli farklı hale getirebilirsiniz arkadaşlarım. Hemen modelin anlatımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin arkadaşlar. Bu modelde zincir sayımız badem oluşturuyoruz arkadaşlar. Her bir model için 3 tane badem yapıyoruz. Dilediğiniz kadar 3 bademi büyütüyoruz. En sonda da 2 badem yapıyoruz. Bu şekilde model denk geliyor arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen 4. zincirimin üzerine bir tane üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir, tığımı sardım. Bakın topladığımız şu iki ilmeği tığıma geçiriyorum. Bu şekilde bademler oluşturuyoruz. Üçlü bir trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar şu topladığımız üstte görünen iki ilmeğin içerisinden geçiyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde 3 tane model, 3 tane badem pardon, bir tane modele denk geliyor. Sizler 3 badem 3 badem olarak dilediğiniz kadar büyütüyorsunuz. En sonda da 2 tane badem yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar üçlü trabzan, 1, 2, 3 tane trabzan, zincir, 4 zincir. Tekrar şu iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve bu şekilde 5 tane badem oluşturdum. Yani 3 tane model, 3 tane badem bir model için geçerli. 2 tane badem de en sonda yapacağımız için ben şu an 5 tane badem üzerine model oluşturacağım. Şimdi burada ne yapıyorum? 1, 2, 3 tane zincir çektim, tığımı sardım. Bakın buradaki bademin içerisine bir tane ikili trabzan, kenar zincirimle beraber 2 trabzan olarak sayıyorum. Bir zincir, tekrar aynı noktaya 2 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Tığımı sardım. Hemen diğer bademe geçiyorum. Bakın burada aynı şekilde 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar aynı noktaya 2 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Hatta modele hemen bakmak istiyorum.
Şimdi burada bakın 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çektim. Tığımı sardım arkadaşlar. Bakın buradaki tekrar bakmak istiyorum. Evet, buradaki bademi boşta bırakıyorum. Hemen diğer bademe geçiş yaptım. Burada da aynı şekilde iki tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Tığımı sardım. En son bademimize de geçiyorum. Burada da aynı şekilde iki tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin ilk kurulum sırasını bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettik arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci sırasına hemen geçelim. İkinci sırada ne yapıyoruz? Bir tane zincir çekiyorum, modelimi çevirdim. Birinci değil ikinci trabzanın tepe noktasına bir kaydırma, bir zincir boşluğuma bir tane kaydırma. Bakın bu şekilde bu tarafa geçiş yaptık. Şimdi 3 tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Yani birinci sırada yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Tek fark olarak şu ortayı da hemen göstereceğim. Tığımı sardım. Bakın buradaki su taşının bir zincir boşluğuna geçiyorum ve burada da aynı şekilde iki tane trabzan, bir zincir, tekrar iki tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki 8 zincirimizi şu şekilde tığın arkasından geçiriyorum. Bademe geçiyorum. Bakın. Bu şekilde yapmıyorum. Arka kısmından. Yani bu zinciri bu tarafa çekiyorum. Buraya bademimizi boşta bıraktığım bademe bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın hemen buradaki bademin su taşının bir zincir boşluğuna bir trabzan. İkinci trabzan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok fazla model çıkardığım için arada şaşırıyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlarım. Bir zincir, tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Tığımı sardım. Hemen buradaki su taşıma da iki tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzanın bir tanesini bu şekilde Yarım trabzan yapıyorum ve burada diğer rengime geçiş yapıyorum. Diğer rengime içerisinden geçirdim. Bir tane zincir çektim, sıkılaştırdım. Şu kalan ipimi de arada yürüteceğim arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekelim. Bakın ikinci trabzanımın tepe noktasına bir kaydırma çalışıyorum. Diğer bir zincir boşluğuma da bir tane sık iğne yaptım. Bakın bu şekilde şu ipimizi de arada keselim. İki renk olarak çalışırsanız ipinizi hiç kesmeden yan taraftan yürütebiliyorsunuz. Biliyorsunuz sizler de. 3 tane zincir, bir zincir boşluğuma ikili trabzan, bir zincir, tekrar iki tane ikili trabzan, bir tane ikili su taşı oluşturdum. Tığımı sardım. Hemen buradaki su taşının bir zincir boşluğuna aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz aslında tek sıradan oluşmakta. Sadece şu ortalarda farklı bir işlem yapıyoruz. Yoksa tek sıralık bir model. Tekrar iki trabzan daha çalıştım. Bakın birinci sırada 8 zincir çekmiştik. Şimdi burada tekrar 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tığımı sardım. Bakın hemen buradaki su taşına geçiş yaptım. 2 tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan, aynı noktaya çalıştık. Buradaki bir zincir boşluğuma da aynı şekilde 2 trabzan, bir zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan. Bakın modelin 3. sırasını bu şekilde hazırlamış olduk. Bir tane zincir çektim. Tekrar birinci değil ikinci trabzanın tepe noktasına bir kaydırma. Zincir boşluğuma bir tane kaydırma. Tekrar 3 tane zincir. Bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Tığımı sardım. Buradaki bir zincir boşluğuma tekrar hep aynı işlemi yapıyoruz zaten. Bir zincir, aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bakın 5 tane zincir. Şu bir sıra 8 tane zincir çekiyoruz. Diğerinde de diğer sırada da 5 zincir çekip hemen burayı da gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Bakın alt sırada ne yapmıştık arkadaşlar? Bu zincirimizi şu şekilde Ön tarafa, yani bizden tarafa yatırıyoruz. Şuradaki 8 zincirimizi bakın. Bu altta, hatta bir daha göstereyim bakın. Burada 8 zincirimiz boşta kaldı. Bu da 8 zincir. Şu beyaz olanı tığıma geçirdim. Alttan bu 8 zincir olan yeşil ipime geçiş yapıyorum ve burada bir sık iğne. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar ikili 2 tane trabzan. Bakın arkadaşlar, bir sıra 8 zincir daha çekeceğiz. Tekrar şunları yaparken bakın bir dahaki sefere de buna sık iğne yapacağız yani. Çok kolay bir model arkadaşlarım. Karıştırırsanız videoyu sarıyorsunuz. Takip edersiniz. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra. Hep aynı işlemi yapıyoruz. Bakın burada yarım trabzan yaptım. Bu ipimi bu tarafa bırakıyorum. Hemen diğer rengime geçiş yapıyorum. Şu şekilde ipimi toparladım. Bir zincir çekiyorum, sıkılaştırıyorum. Bakın tekrar buraya geldim. İkinci trabzanıma bir kaydırma, zincir boşluğuma bir kaydırma, 3 tane zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan. Buradaki bir zincir boşluğuma da tekrar su taşı yapıyoruz. 2 trabzan, bir zincir, aynı noktaya 2 tane trabzan bu şekilde. Bakın şimdi bu sırada ne yapıyorum? Tekrar 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 7, 8 zincir çektim. Hemen karşıya geçtim. Burada tekrar su taşlarımızı yapıyoruz. Yani aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar 2 trabzan. Hemen buraya da 2 trabzan, bir zincir, tekrar 2 tane trabzan, bir zincir. Modelimi çevirdim. İkinci trabzanın tepe noktasına bir kaydırma, zincir boşluğuma bir kaydırma, 3 tane zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Buradaki su taşına da aynı şekilde 2 trabzan, bir zincir, 2 tane ikili trabzan. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın burada 8 zincirimiz var. Burada beyaz ipimizin de 8 zinciri var. Bu 5, 8 zinciri şu şekilde tığıma geçiriyorum. Alttan şu beyaz olan 8 zincirimin tam ortalıyorum ve bir sık iğne. Modelimiz hep bu şekilde devam edecek. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki Su taşımın üzerine iki trabzan, bir zincir, iki tane trabzan tekrar. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Umarım doğru anlatabildim. İnşallah sizlere faydalı olabilirim arkadaşlarım. Tekrar bu şekilde bu ipi bu tarafa çekiyorum. Diğer rengimi yukarıya çıkarıyorum. Bakın modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Gerçekten çok güzel, zarif bir model arkadaşlar. Evet. Burada modelimizin bakın büyütülmüş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, zarif, cici bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.